Ne Türkiye'si, dünya gözlüyor.
Allah Allah.
Evet. Zeynep bacı şu şeyi açar mısın?
Ya saklımız gizlimiz yok değil mi?
Hamurunu. Onu.
Bunu da açayım.
Bir de o. Bu ne hamuru?
Bu da ondan besbelli.
He.
Devamı.
Şimdi bu yaptığımızın adı ne?
Yufka böreği.
Yapılmış hali var orada. Yufka böreği. Evet.
Ne kesiyorsunuz?
Şimdi burada imkansızlıklar olduğu için hazır yufka bulamıyoruz zaten.
Ne mi?
Ee, onun için kışlığı şimdiden hazırlıyoruz. Evet hanımlar kolay gelsin. Çok güzel.
Ne bileyim abi bir yok.
Kolaysa başına gelsin.
Ana ben açacağım, koymuyorsunuz. Mesut bacı bana diyor ki Nebahat Hanım sen istersen açma hemen. Çünkü ben sizin gibi güzel açamıyorum ya. <laughs>
Bir şey de diyemeysen açmazsan iyidir he.
Bir şey de diyemiyor.
Zeynep ver.
Tamam.
Evet keyveni başı bunlar senin galiba.
He benim benim.
Ya iyi, sen çok şanslısın var ya.
Sağ ol. Niye?
Benim gibi bir eltim var.
Evet. <laughs>
Ya şimdi yaptıkları herkes yiyor bitiyor. Ama benim çektiklerim kalıyor. <laughs>
Tamam ben şanslıyım da sen neysin?
Ben daha şanslıyım. Evet.
Ben şanslıyım da sen de şanslısın.
Bu ev Ayfer'in. Kadir Önge. Ayfer Önge.
Biz de şanslıymışız ki birbirimizi bulmuşuz eltiler.
Evet. Şenol abla şeye ne kattın hamuruna?
Hamurla süt beş kilo.
Süt. beş kilo süt.
Tuz.
Tuz.
iki kilo su.
iki kilo su.
on tane kaz ve hindi şey yumurta.
on tane kaz ve hindi yumurtası.
He, bir de zeytinyağı.
Yani tabii tavuk yumurtası olunca biraz daha fazla olacak. Azıcık da zeytinyağı, öyle mi?
Şenol abla.
Al, al, al. Ha.
Bir gün çavuş gelirken Necmettin Emin'in o kapısının önünde bir kaz yumurtası bulmuş. <laughs>
Benimki yeni mi?
Bizimdir. Şenol ablanındır.
Benim.
Ha işte geçenler on beş gün oluyor mu neydi?
İyi olmuş, yesin. İyi ilk yumurtaya çıkmış kız.
Almış getirdi ki şey hindi yumurtası buldum. Şenol ablanındır dedim. <laughs> Söylerim dedim. Gel pişir de yiyeyim dedi.
He, helal olsun.
<laughs>
Sokağa yumurtaya kazın yumurtasını söylesen ne olacak?
Ay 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 pardon. Peki bunu...
Nebahat abla şunu bir tarafa verir misin?
Hey, şunu vereyim ben sana. <laughs> Nezahat sen anlat, biz bunları ne yapacağız kışın? Kızım ya, Rabia şöyle bırak onu.
Getir abi getir. Getir getir Zeynep verene.
Çok teşekkür ederim. Mesut bacının torunu.
Abi gel yavrum yuka vereyim de ye gel.
Gel gel. Nezahat sen anlatır mısın? Kışın ne yapacağız bunlara? Hadi şimdi yaptık, kuruttuk, serdik. Ne yapacağız?
Börek yapacağız.
Börek.
Evet.
Peynirli mi, cevizli mi?
Yufkayı ıslayacaksın.
Nasıl istersek cevizli de yapıyoruz, peynirli de yapıyoruz.
Öbür şeyi de ver bakayım.
Nasıl ıslat?
Neyi?
Önce ıslıyor musun?
Evet. Soğuk suyla ıslayıp bezi seriyoruz.
Beze tek tek seriyorsun. Sonra
Sonra da
Döşüyorsun tepsiye.
Döşüyorsun.
Üç tane yumurta, bir su bardağı süt.
Arasına ne koyuyorsun? Nermin ne koyuyoruz arasına?
Üç tane yumurta, bir su bardağı süt.
Üç yumurta, bir su bardağı süt,
Evet, biraz da yağ.
biraz da yağ.
Sıvı yağ.
Ondan sonra karıştırıyoruz. Araları serpiştiriyoruz.
Ara ara arasına istediğin malzemeyi koyuyorsun.
En ortaya da
İster kıymalı yap, ister peynirli yap.
Bunun tatlısı da çok güzel oluyor.
İster tatlılı cevizli yap.
İçine kadayıf koyuyorsun.
evet.
Ceviz kadayıf.
Tatlıya şey koymuyorum ben ama.
Bir dakika Zeynep bacı, şey e, e,
Yumurta koymuyorum Nermin tatlısına.
Yok, tatlısına yok.
Sade.
tatlısına değil, çökeliklisine.
Böreğine, tatlısına sade cevizi bol olacak.
Çökeliklisine e, içine de maydanozlu çökelik koyup pişiriyoruz değil mi? O e, böreği oluyor.
Evet.
Şimdi tatlısını Zeynep bacı sen anlat.
Tatlısını kadayıfı kızartıyorsun.
Kadayıflı tatlı mı yapıyorsun?
Yufkaları hı hı, arasına kadayıf koyuyorsun.
Ha, ka- kadayıfı yağda kızartıyoruz.
Ceviz koy. Yağda kızartıyorsun.
Evet.
Yufkalarını ıslıyorsun. Ceviz katıyorsun içine. Bir, bir avuç da şeker katıyorsun.
Kadayıfa mı ceviz katıyoruz?
Hı hı.
He. Bir avuç da şeker koyuyorsun.
Bir avuç da şeker koyuyorsun.
Toz şeker. He.
Ondan sonra onu döşüyorsun. Aralarına koyup sonra da üstüne şerbet döküyorsun.
Onu pişiriyoruz, üzerinde şerbet. Bu kadayıfsız da oluyor.
Hı.
Sadece cevizli de oluyor.
Sade cevizli de olur.
Değil mi?
Sade cevizli de olur. Hı hı.
Sade fındıklı da yap.
Ay fındıklıyı da ben sevmiyorum hiç.
Ne korsan olur. Fındıklı güzel olmaz.
Cevizli yakışıyor.
Evet, cevizli güzel.
Evet, taze taze, hele küçük borcama yap, hemen yap hemen ye, çok güzel.
Hemen yaparsın.
Ceviz de bol.
Şurubu biraz duru oluyor. Ben öyle hatırlıyorum.
Çok
Yok yok,
Doğru mu?
da duru değil.
şurubu koyu olacak.
Yok.
Çok da duru değil mi?
Koyu
Koyu mu olacak?
Hı hı.
olunca çok güzel oluyor.
Limon sıkılıyor mu?
Normal. Sıkılır. Sıkarsan sık, sıkmazsan sıkma.
Sıkmıyor. Ana!
Önemli değil.
Nebahat abla.
Sen alayım mı almayayım mı?
Yok alma benim.
Çayını alayım dur.
Çayımı alabilirsin.
Evet, Feyza Yenge çay getirdi.
Dikkat et şu anda az.
Teşekkürler.
Yok yok, korkma korkma. Daha bir şey söylemem, geri gelmedim.
Aleyhine kullanılabilir delil olarak. <laughs>
Yeri gelmedi mi bir şey demem, sen korkma. O yeri geldi mi diyelim nasıl oluyorsa. Nermin seninkiler biraz tombul oluyor, yakın.
Allah Allah, inceldi
Hı hı. Ne bileyim, çok kabarık.
Elimden demek ki.
Hı hı.
He he.
Aha.
Yok kalın değil, onun neresi kalın? Değil mi?
Yenge aşağıda kalinozda ceviz var. Bundan bir tatlı yapalım.
Bugün he?
Hı hı, tatlı.
Bende var ceviz.
Tatlı olarak yapalım da yiyelim. Ne yapalım?
Tatlı mı?
Zaten boğazımıza çalışıyor.
He.
Başka bir iş yok.
Akşama kadar açtığınızı da yiyip bitirmeyiz. <laughs>
Başka bir şey yapsan yemek bir. <laughs> Bizzat bir.
Yiyeceğimiz şurada kağıt.
Sıcak mı dökeceğiz şeyini?
Yok, şerbetini dökerek geldik. Neyse adam o zaman hemen yaparız taze ya. Sofraları.